Çapım kaçık biliyor musun?
İşler nasıl Ahmet Usta?
İyi. Allah şükür.
İyi diyorsun yani. Abdurrahman Bey'in çalışmalarını nasıl buluyorsun?
10 numara.
10 numara mı?
10 numara abi.
Neler yapıyor, neler eksik?
Yani neler yapıyor? Şu kanalizasyon tam. Şu kanalizasyon işi birçok belediyenin yapamadığı iş. Bak. Şu yollar, asfaltlar. Değil mi?
Video mu? Video.
Çocuklarımıza parklar, düğün salonları daha ne olsun?
Hmm.
Değil mi?
Evet, bunları yapıyor diyorsun.
Evet.
Başka beklentilerin var mı?
Vallahi beklentilerimiz yani daha ne olsun, belediyenin yapacağı yapıyor.
Evet. Senin işlerin nasıl?
Çok şükür.
Oluyor diyorsun yani. Fabrikayı etkilemedi değil mi yemek vermesi?
Ya etkilese de nasip bu kadar. Ne yapalım?
Evet, nasıl diyorsun yani.
Bereket.
Yani bu gelecek seçimlerde yine Abdurrahman Bey kesin kazanır mı?
Hoş geldin. Kesin.
Konu.
Kesin kadar.
Başka partilerden duyduğun şey var mı?
Gele gel.
MHP'den olsun, CHP'den böyle adaylar duydun mu hiç?
İşim olmaz. Partide de
Ha, diyorsun. Abdurrahman Bey kesin diyorsun, kazanır diyorsun yani.
kesin kadın.
Kesin. Tamam, teşekkür ettim bu konuda, tamam.
Adam yatırım yapıyor abi içeri, görmüyor musun?
Baba.